Stajı. <laughs>
Alamadım amına koyayım.
Daha bir daha söyleyeceğim. Dur. Fotoğrafçılık bölümü. Merhabalar, ben İlkin Tagiyev. ARUCAD'da fotoğrafçılık bölümünde okuyorum. 22 yaşındayım, aynı zamanda Azerbaycan'da geldim. Fotoğraf bölümü işte bizim dünyaya bakış açımızı değiştiren, daha farklı bir bakış açısıyla farklı anları yakalamak için kurulmuş bir bölüm. Mesela bir yere baktığınızda gördüğünüz şey herkese aynı gelebilir ama bir fotoğrafçının baktığı şekilde baktığınızda daha farklı bir açıdan nelerin çıkabileceğini anlayabilirsiniz. Fotoğraf bölümü ARUCAD'da 4 yıldır. Zorunlu dil İngilizcedir. Aynı zamanda İngilizce yani hazırlık bölümü de var. Zorunlu staj. Bilmiyorum, var mı? Hocam röportaj veriyordum da fotoğrafçılıkta zorunlu staj var mı? Fotoğrafçılık bölümünde zorunlu staj vardır. 4. sınıftan itibaren sizi okul zorunlu olarak staja göndermektedir. Bunun da amacı tecrübe edinmenizdir. Üniversitemizin altyapısı bu bölüm için yeterlidir. Üniversitemiz bizlere gerekli malzemeleri vermektedir. Mesela kameradır, işte lenstir, tripoddur, stüdyolar var fotoğraf çekmek için profesyonel bir şekilde stüdyolarımız vardır. Aynı zamanda işte kütüphanemizdeki bilgisayarlarda Adobe Photoshop ve gibi bir sürü Adobe programları mevcuttur. Ücretsiz öğrenciler kullanmaktadır. Üniversitemizde yeterli atölye mevcuttur. Dediğim gibi az önce de dedim. Kütüphane, yani aynı zamanda stüdyolar, bir değil iki, üç tane, bildiğim kadarıyla üç tane stüdyomuz var üniversitemizde. Ve bu üç stüdyolarda işte arka planı değiştirme, aynı zamanda green screen mevcuttur, ışıklandırma, her türlü fotoğraf için her türlü ekipman bizim üniversitemizde mevcuttur. Uygulamalı eğitim oranı fotoğrafçılık bölümünde %70 oranındadır. Yani işte %70 ne bileyim dış çekim, dışarıda ders yapmak, aynı zamanda stüdyo içinde ders yapmak gibi bir sürü örnekleri vardır. Üniversitemizde fotoğrafçılık bölümü okursanız mezuniyet sonrası tabii fotoğrafçılıkta bir sürü segment vardır. Yani aynı zamanda spor fotoğrafçısı, moda fotoğrafçısı, yani bir sürü seçenek vardır. Asıl ilginiz neye bağlı onu öğreniyorsunuz. Ona göre de ilerliyorsunuz. Yani burada fotoğrafçılıkla ilgili tüm temeli öğrendikten sonra bu tamamıyla size kalmıştır. Bunu yurt dışında mı devam ettireceksiniz yoksa kendi ülkenizde mi ya da okuduğunuz bölgede mi? Bu tamamıyla size kalmıştır.
Oğlum buna nasıl gireceğim? Neden ARUCAD'da okumalısınız? Çünkü buradaki ortam gerçekten çok değişik. Buradaki insanların, öğrencilerin hepsi, sadece öğrencilerin değil, öğretmenlerin bile öğrencilerle iletişimi inanılmaz derecede mükemmel. Burada çalışan ARUCAD işçileri, ARUCAD'da çalışan personeller hepsi yani sizinle çok iyi bir iletişim içerisindedir. Burada okumak aile gibi. Aile, yani kendinizi ailenin içerisindeymiş gibi hissedeceksiniz. Üniversiteye başlayacak öğrencilere tavsiyelerim şudur. Özellikle yabancı dil. Üniversitelerde artık çoğu bölümün İngilizce olduğunu herkes farkına varmıştır. Bölümlerin neredeyse %80'i ya da %90'ı İngilizce üzerinedir. İngilizcenizi bu okulda gerçekten geliştirebilirsiniz. Sizi ARUCAD'da bekleriz. Hoşça kalın. Uygulamalı eğitim oranı fotoğrafçılık bölümünde %70'tir. Yani boş ver, kes buradan kanka. Söyleyemem bir şey.